Merhaba, iyi haftalar. Yeni yıl öncesi altın piyasasında çok fazla bir hareket olmasını beklememek gerekir. Tatiller var. Yurt dışında biliyorsunuz. Bu tatillerin dönüşünde belki hareketler olabilir ama ons altında iki bin elli sekiz dolara dikkat edeceksiniz. Buranın üstünde ise pozitiflik iki bin yüz yetmiş sekize kadar gider. Buranın altında kaldığı sürece ise her zaman için riskiniz bin dokuz yüz elli dolar olarak kalacaktır. Gram tarafında da bin dokuz yüz otuz sekizler civarında bir direncimiz var. Daha önce bin dokuz yüz yirmi sekizlerdeydi. Bu rakamın üzerinde olursanız yükseliş trendi iki bin on ikiye kadar olur. bin sekiz yüz seksenlerin altında kaldığınız sürece de geri çekilmelerde biraz daha bin sekiz yüzlerin üzerinde bir rakama doğru yönlenirsiniz diye okumak gerekir ama altın S biri takip ettiğinizi tahmin ediyorum. Bunu özellikle dikkat etmenizi söylediğim günden beri yirmi T L'nin üzerinde sonuçta yüzde beşe yakın bir getirinin üzerine devam ediyor olarak görmek gerekir. Peki ne olacak bundan sonra? Çok önemli bir yerde kapattı. Peki altından daha fazla getiriyi nasıl sunuyor derseniz bakın iki olasılığı oynuyorsunuz. Birincisi altının yükselmesi, hem içerisinde dolar T L'yi barındırıyor. Peki diğer bir olasılık ne? Borsa İstanbul'un düşmesine oynuyorsunuz. Çünkü oradaki yatırımcılar paralarını çıkarttıkları zaman sonuç itibariyle faize de değerlendirebiliyor. Aynı zamanda altın S bir alarak da devam ediyor. Bu da altın S birin normal gram altından daha değerli halde işlem görmesine sebebiyet veriyor. Yeni yılda da böyle olacaktır. Bu anlamda dikkat etmeniz gereken dataları altın S bir short videolarda yayınlamaya devam edeceğim.